Geri zekalı. Mal. Bilgisayar oyunundayız sanki.
Sorun mu var?
Tamam.
Delireceğim.
Yapma ya.
Ulan var ya sen öyle san, senin cesedini cemaatin toprağa tam ters koyar ulan. Oğlum sen vizyon ne biliyor musun vizyon? Allah'ım ya. Oğlum senin diline eşek arısı soksun sonra kafanı beygir tepiklesin ayı.
Lan senin asgari şartına tükürürüm.
Bit. Tuh.
Oğlum ne işi var bu şeytanın buralarda?
Nasıl gidiyor suikast hazırlıkları?
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Oğlum sakin ol.
Kardeş uzaktan bakınca Arzu Halci'ye mi benziyoruz? İstihbaratçıyız ya.
Uzay.
Sen güzelsin, ben yakışıklıyım. Çay mı içsek falan ne bileyim.
Nasıl fikir?
Vallahi güzel fikir.
Ejder Bey, ben sizin çok büyük bir hayranınızım.
Vay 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 vay.
Aksi bir durum olursa abimsin.
Düzeltiriz.
Haydi. Körün istediği bir göz, Allah verdi boğaz manzarası.
Vay vay anam vay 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 vay.
Altay olunca kulaklıklar, teçhizatlar, uydu görüntüleri, bize gelince elde silah, cepte yürek, devam. Üvey miyiz lan biz? Hay ben kilidinizin.
Ferman! Ferman! Ferman!
Hay ben sizin. Ulan hay aksi be. Neyin peşindesiniz lan siz?